Bu kaçıncı rezaletin senin?
Doğru mu?
Anne bak, yemin ediyorum ki biz nikah kıyacağız anne, lütfen.
Defol!
Ya anne tamam bak tansiyonu çıkacak. Bırak şunu ya. Tamam.
Bir şey olsa sen sevinecek misin, üzülecek misin? Ha? Sen de onlar gibi bu çocuk ölsün istemiyor musun?
Ölsün inşallah.
Hayır Şermin, boşanmayacağız. Şermin, ben gerçekten çok pişmanım.
Abi, ben şu an klinikteyim abi, çocuğu aldırmak üzereyim.
Ne diyorsun Necla sen ya?
Çaresizim abi ben. Ne yapacağımı bilmiyorum abi, ne olursun bir şey söyle abi.
Necla sakın sakın çocuğu aldırayım falan deme bak. Koskoca aile. Küçük bir bebeğe mi bakamayacağız ya? Hadi hadi çabuk çık oradan hadi.
Abi abi. İyi ki varsın.
Ezelimde.